Arkadaşlar, ben Moro. Beni yeni tanıyorsunuz. Ben yeni bu hesabı açtım arkadaşlar. Öncelikle böyle videoların daha çok gelebilmesi için videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Yakın zamanda Minecraft videosu da açacağım. Bu kanala hem Minecraft hem de Roblox videoları gelecek. Belki farklı oyun videoları da gelebilir. Mobilden oynayabildiğimiz bir Minecraft şeyi varsa. Arkadaşlar, ilk öncelikle ben buraya, yani bunda modlu oynuyorum. Steal Brainrot'ta. Ondan lütfen şey yapmayın. Pek buraya gelmeye çalışmayın. Bu çok şey oyun. Hop bir kapattım. Laglı bir oyun. Ben şu an bu videoyu çekebilmek için neler harcadığımı bilirsiniz. Hadi koş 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 koş. Böyle toplayayım da. Bir milyonluk pet burada da ne yapacağımı bilmiyorum. Birazcık para toplamak istiyorum. Çünkü para toplayamazsam geri döndür. Bak burada. Geri döndüre tıklıyorum. Gelsin. Şöyle. Anında. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar, ben burada sesi kısıyorum. Çünkü bu telifli bir şarkı diyebiliyorum. Yok. Ha şeymiş. Umarım telifli değildir. O zaman şunu alarak koş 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 koş. Kapattım da. Koş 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 koş. Aa, fuse makinesi fuse makinesine götürüyorum. Almaya tıklayayım. Çıkan şey ne oldu? Kimse yaklaşmasın ha. Vallahi elimde sopamla döverim. Değdi mi? Değmedi. Keşke almasaydım. Şöyle arkadaşlar birazcık kasma sorunu olabilir. İnternetimde birazcık sıkıntı var. Kapatayım. Ne? Ne bu? Saniyede kaç gidiyorum bunu? Hop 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 hop. Tamam. E ne oldu? E ne oldu?
Burada mı lan? En azından bunu geri döndüreyim. Arkadaşlar hop. Merak ettim, bu üçünü almak bile. Bu üç tane bunun ismini unuttum. Kaplanlı karpuzu firiz makinesine atar isek. Burada. Şunu da alayım. Şunu da al. Eğer galaksili şey gelirse iyi bence. Şunu ben götürdüm. Hı-hı, arkadaşı şey yaptım, trolledim. Nerede? Şundan şey gelirse çok iyi olur. Şu karpuzu kaplan. Şöyle evet. Ama şunu aldım. Koş koş koş. Hayır hayır hayır, izin veremem, izin veremem. Nerede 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 nerede? Hop. Şimdi eğer ben bunu alıp şey yaparsam, tamam, bir tane daha lazım. Oo, tralelo tralala. Değmez. Şimdi koş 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 koş. Şöyle hemen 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 firiz makinesine götür. dört milyon veriyorum. Hemen aça tıklıyorum. Döndür, döndür, döndür. Döndür. Hadi hadi, güzel bir şey gelmez mi? Güzel bir, güzel bir şey gelmez mi? Oo. Yine şey. Son bir. Hop hop hop. Hop hop. Oğlum, sen misin lan o? Hı. Hı, hı. Lan lan lan. Bak ablası, yürü git. Yürü git. Bak. Dövmek istemiyorum bak. Bak kötü olur ha.
Üç tane bundan da döndürelim. Lütfen güzel bir şey gelsin. Olmaz. Bu olmaz. Şeker tokadı gibi, şeker silahı gibi özel şeyler gelsin çok iyi olacak. Bu da değil. Hep para geliyor ya. Hadi hadi hadi. Ucunda kaldı. yedi saniyemiz kalmış. Şunu kapatalım. Hı? Bak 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 bak. Tuzak koymuş. Sence ben bu tuzağa değer miyim? Şunu açalım. Ya bak ablası. Sence ben bu tuzağı hızlı döndür. Sıkıştım mı lan? E ablası ben bunu kapatmaz mıyım şimdi? Bak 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 bak. Bak bak. Üç tane sonsuz kesinlikle yani kesinlikle Robux'lu. Belli çünkü yani. Ücretsiz kapatabilseydim çok haklı olurdu. üç, iki, bir, sıfır. Lütfen. Yani düşündüğüm şey değilmiş ya. Telifli olan değilmiş. Ne efekti bu? Şeker mi? Yok. Şu mu? Yok. Bir de şuna bakalım. Yok, çarklarımız bitmiş. Bak bak. Bak ya. Ya abla defol git ya. Hayır, burada bir tane tuzak var. Nerede o? Kaçmam mı istiyorsun? Bak bak. Oyunun buglarına bak. Normal Steam'le bir çalışmadığı için bunu kullanıyorum. Yoksa. Neyse. Bekleyeceğiz. Bak bak bak. Bak şey yapmaya çalışıyor. Rebeltim olsa kit. Ne oldu? Hı? Hı? Şöyle açayım. E, F, L, A, I, L. Evet. Yok. Hakkımız yokmuş. Kötü oldu. Hı. Bu bir süre beklemesi gerekiyor da. Ne kadar beklemesi gerektiğini söylemiyorum ya.
Aa, herkes sonuçtan mı çıktı? İyi, aa, o ne lan? Bu onun en değerli şeylerinden biri. Ne satsam? Tung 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 sahur. Defol. Defol defol. Hayır, yer. Gel çekeceğim ben bu. Sıfırla. Almak değil satmak. Eskiden bir buton vardı. Hızlı sat yapabiliyordum. Güzelim. Bu ne lan? O legendary mi? Yok, mitik. Bunu gökkuşağı demek. Buna özel bir çevirme var mıydı? Yoksa. Oo, sen gel.
Gattatino Nyanino.
Güzel bir pet yok ki. Sen de iyi. Sen yine gel.
Gattatino Nyanino.
Sen güzelsin. Hmm. Neyi satsam? Şunu sat. Bunu da sat. Bir, iki milyon. Bunu da sat. yedi milyon. Bu kez hangisi? Hmm, lava efekti oluyor mu? Bu değil. Bu. Bu da değil. Bu nasıl yapacağız? Neyse. Arkadaşlar, Robux çekilişimiz vardır. Yorumlara istiyorum yazıp ıı, ismini ve şeyini atanlar yakın zamanda bir çekiliş yapacağız yine. O da sekiz yüz Robux. Bu arada bu şey e, Robux çekilişi üç yüz Robux. Abone olun, sadece abone ve takip edenlere yorum atmayı unutmayın. üç yüz like'da açıklayacağım. O zaman hoşça kalın. Bay bay.